Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir tanelerim, sizleri çok özledim. İyisinizdir inşallah. Ben sorarsanız ben de iyiyim. Bildiğiniz gibi torun bakıyorum. Çok fazla videolar çekemedim. Bugün Allah nasip kısmet ederse sakız sardunyam var. Bunu seradan aldım bir tanelerim video çekmek için. Çok güzel kırmızı ve bordo gibi. Ama şimdi tabii ilk çiçeklerini döküyor. Ama bir sürü de yanlarından tomurcukları var bir tanelerim. İnşallah bunlar da güzel güzel açacaklar. Ama gördüğünüz gibi hatta toprağı biraz yosunlaşmış. Bu sardunyalar için bu üretim saksıları küçükler bir tanelerim. Biraz hani bu üretim saksılarından çıkarıp çok büyük saksılara değil ama böyle bir saksılara ekebiliriz. Bir ya da iki büyüğüne geçirebiliriz bir tanelerim. Belki hani şu üstü yosunlanmasaydı biraz daha bekleyebilirdim saksı değişimini. Ama gördüğünüz gibi üzeri bütün yosun olmuş toprağımın. Seralarda fazla sulandığı için canım takipçilerim bu yosun toprağın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Ama saksı değişimi yapacağız. Hem canım takipçilerim, güzel kardeşlerim pazarlardan alıp işte saksı değişimi yapmak istiyorlar. Doğru bir şekilde nasıl saksı değişimi yapılır sardunyaların, onları işte konuşalım. Hepimiz biliyoruz aslında saksı değişimini. Bundan çıkaracağız, ötekini koyacağız, yanına toprak örteceğiz öyle. Ama bir tanelerim tüm çiçekler, hazır alınan çiçeklerin bu birinde hormon bezleri bulunuyor canım takipçilerim. Bu hormon bezlerimizin bu çiçeğe zararı var mı? Gerçekten yok. Hani birçok videolarda hormon bezini işte atmak için saksıyı tamamen döküyorlar, toprağını döküyorlar bir tanelerim. Oysa ki bunlar bu topraklara yeni ekildiler. Yaklaşık işte satıştan 1,5-2 ay önce ekildiler. Anca şeylerine alıştı, bu toprağına alıştı. Tekrardan bu hormon bezini çıkarmak için tüm toprağını döküyorsunuz. Bu sefer yeni ekilen toprakta sardunyanız böyle afallıyor. Zaten yeni toprağına adapte olması 15-20 gün bir ayı buluyor. Ondan sonra çiçek açması uzun sürüyor. Tabii ki toprağınız çok kötüyse, bakın bu toprak yosunlaşmış. Yosunlaşmış olduğu halde ben bunun toprağını değiştirmeyeceğim. Çünkü zaten 1,5-2 ay önce ekildiler bu toprağa. Ancak kökleri buna alıştı. Yosunlu kısmını, üst kısmını alıp atacağım. Diğer yerleri nasıl yapacağız şimdi göreceğiniz bir tanelerim. Belki ben anlatırken bu çiçeklerin tamamı dökülmüş olabilir. Dökülecek olabilir. Hem çok rüzgar var hem üzerindeki çiçek eskimiş. Ben bunları alalı 3-4 gün oldu. 3-4 gün önce çok güzel açıktı. Şimdi bir tanelerim böyle bir saksıya değiştireceğim. Şimdi bir çıkaralım.
Hormon bezlerinin niye hani bu çiçeklere zararı yoktur dedim. Canım takipçilerimiz, zaten adı üzerinde bez. 5-6 ay zaman içinde zaten onlar toprak içinde eriyip gidiyorlar. Çıkarırsanız daha çok zararı var. O hormon bezini çıkarmak için tamamen toprağını dökmek zorunda kalıyorsunuz. Çiçeğiniz işte tekrar yeni olan toprağa adaptasyonda çok zorlanıyor. Bazen de işte ölüyor bile. Diyorlar teyzeciğim saksı değişimi yaptık, o öldü çiçeğimiz. Aslında saksı çiçeğiniz toprağın tamamen döktüğünüz için de ölebiliyor. Bir tanelerim. Şimdi bakın. Dedim ki benim toprağım yosun bağlamış. Çiçeğim yosun bağlamış. Bu yosunlu kısımlarını bu şekilde alacağım. Bu yosun fazla sulandığından dolayı olmuş. Tabii şimdi serada tek tek sulamıyorlar. Biz bahçelerde ihtiyacına göre suluyoruz. O yüzden dolayı da bazen böyle topraklarda olabilir. Bu toprağının kötü olduğu anlamına gelmez bir tanelerim. Şimdi bakın, yeni ekildiği zaten belli. Kökler ancak toprağını yeni sarmış ama burada böyle çok fazla aşırı derecede bu şekilde çok aşırı derecede kökler varsa bu altını saran kökleri harekete geçirebilirsiniz. Şimdi ben şu saksıma biraz altına toprak koyayım. Şimdi bu kökleri biraz böyle meydana çıkabilsin. Bu kökler bu yeni olan toprağımızda gezinebilsin diye çok az böyle şuralarında hareket ettiriyoruz. Toprağını kesinlikle tamamen dökmüyoruz. Yeni ekildikleri için daha çok etkilenirler toprak değişiminden. Bunun içinde var ya da yoktur bilmiyorum. Ya da şuradan bakabiliriz. Şuraya koyayım önce. Bakalım hormon bezimiz var mıymış? Yeni aldım ama bu hormon bezi ekilmiş. Hormon bezi yok bunda. Hormon bezi olsa da çıkarmayacaktım. Ya hormon bezini çıkarmayız. Toprağını döküp daha çok çiçeğimize zarar vermeyiz. Ya da eğer hormon bezinizin çok fazla çiçeğinize zarar vereceğini düşünüyorsanız, bakın şimdi var mı yok mu diye şurasını azıcık açtım. Şöyle göstereyim. İşte bakın şuraya köküne kadar, şuraya kadar baktım, hormon bezi yok benim çiçeğimde. Eğer hormon bezi olsaydı, dediğim gibi hormon bezinden rahatsız olacağınızı düşünüyorsanız sadece toprağını tamamen dökmeyin. Sadece burasından hormon bezini tutup az bir şey patlatırsanız, yararsanız orasını, hormon bezi kalsın. Aslında onlar da hormon yüklü. Çiçeğinizi besleyecek bitkiler var o hormon bezlerinde. O hormon bezine ihtiyacı olduğu için çabuk gelişsin diye hormon bezi konuyor çiçeklere.
Yani hormon bezi orada kalabilir. Eğer rahatsız olacaksınız dediğim gibi yırtarsınız. Çiçeğinizin gelişimine hiçbir zararı olmaz canlarım. Şimdi sardunyamızı ekelim. Sardunyamızı nasıl ekeceğiz? Sardunyamızın toprağı bu kadardı. Şimdi burasını hormon bezi için baktık. Normal şartlarda ben hormon bezi var mı yok mu diye bile bakmıyorum canlarım. Bu şekilde ekiyorum çiçeğimi. Şimdi toprağından beraber ektik. Çok fazla hırpalamadık eski toprağını. Eski toprağı tam çiçeğimizin köklerinde sabit. Biz şimdi sadece yanlardaki boşlukları dolduruyoruz. Bakın burada yosunu kalmış. Toprağımız bu kadar yetti. Toprağımız eğer yeterli değilse tekrar alır ilave ederiz. Şimdi tekrardan toprak almaya kalkmayacağım. Şimdi canlarım, sardunyamızı ektik. Allah sağlıklı, sıhhatle büyümeyi de nasip etsin. Sakız sardunya, sarkan sardunya dedik. Bakımlarını da anlatalım. Önce bir can suyunu verelim çiçeğimizin. Sardunyaların saksı değişimini bu şekilde yapıyoruz. Hormon bezlerinin işte dediğim gibi çok fazla çiçeklerimize zararı yok, faydası var çiçeklerimizin diplerinde kalırsa. Tabii videolar çok izlensin diye video çekebilmek için o şekilde de videolar çekiyorlar yani işte hormon bezini çıkardım. Çıkarmanıza gerek yok hormon bezlerini canlarım. Ben bu şekilde ekiyorum. Hormon bezi varsa da eğer çok hani rahatsız olursam yırtarım. Yine toprağın içinde bırakıyorum bir tanelerim. Sakız sardunyalar sarkın sardunyalardır dedik. Güneşli bahçelerin çiçekleridir. Gölgece çok yeşil olurlar. Aşırı çiçek açmazlar. Ama tam gün güneşli bahçelerde üstü çok çiçekli olur bir tanelerim. Yine de her gün yani 5-6 saat ışık alırlarsa, tam gün ışığını alırlarsa, güneşi alırlarsa güzel yetişirler. Yarı gölge bahçelerde de yine güzel oluyorlar. Ben işte sardunyalarımın hep tamamını bahçeye geçiremiyorum. Yarısı güneşli bahçemde, yarısı da yani gölge bahçemde oluyor. Gün içinde işte sabah 1-2 saat güneş alıyor ama bu bahçemde yetiştirebileceğim gibi yarı gölge bahçelerde yetişebilecek gibi çiçekleri bu bahçemde de yetiştiriyorum. Yaklaşık bu bahçemde de nereden baksanız 200-300'e yakın saksı vardır. Çok fazla çiçeğim var. Bu yıl daha da çok çiçeğim var. Mesela arkamda gördüğünüz ilk çiçeğini açmış. Bakın.
İlk çiçeğini açmaya başlayan müthiş güzel mavişimiz var. Bu mavişlerimizden bu masanın üzerinde 9 ya da 10 saksı mavişim var. Yani seviyorum maviş çiçeklerimi. O yüzden daha çok yarı gölge bahçede yetişebilecek çiçekleri bu bahçemde yetiştiriyorum. Ama tam gün güneş ihtiyacı duyan çiçekleri de ön bahçem var. Evimizin önünde oldukça bol güneşli bir bahçe. Orada da güneş ihtiyacı çok olan çiçeklerimi o bahçemde de yetiştiriyorum canlarım. İnşallah bir günde maviş videosu da çekeriz. Şöyle koyalım. Bakın bunların hepsi maviş. Arkamda var. Diğer masamın üzerinde var. Bu yaz bolca çiçekler paylaşacağız Allah nasip kısmet ederse. Şimdi dedik ki tam güneş ihtiyaçları var. Her gün güneş bahçelerdeyse her gün sularsınız. Suyu seviyor sardunyalar. Eğer ki işte yarı gölge bahçelerdeyseniz 2 günde bir sulasanız gene de yeterli olur. Saksı değişimini yaptık. Bakımını da canım takipçilerim ben bu bahçemde tutacağım. Yarı gölge bahçemde. Ama mesela bahçemin öbür tarafı hiçbir dakika bile gün içinde hiçbir saniye bir dakika bile güneş almıyor. Orada gölge ihtiyacı olan çiçekleri yetiştiriyorum. Ama bu kısımda böyle işte sabah güneşi alıyorlar. Bu sardunyalarımı da işte petunyalarımı da sabah güneşine ihtiyaç duyan, sabah güneşini gören yerlere koyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.